Yani kimse filme demiyor ki yani şunu kısa kesin de fazla izlemeyelim demiyor. Kimse maçı doksan dakikadan kırk beş dakikada bitirin de sonucu anlayalım dediği yok.
Ne kadar benziyor.
Yani aynileşmek, taklit ettiği, uyduğu, efendim arkasından gittiği kişiyi o kadar çok tabi oluyor ki ona, efendim ona o kadar uyuyor ki huyunda, zahiri ve manevi huylarında, ahlakında, oturmasında, kalkmasında, yemesinde, içmesinde efendim.
Veya haber ayırt etmedim.
O yüzden sizin etrafınızda, yakınınızda, sosyal medyada vesaire sahabe-i kiramın hakkında efendim konuşan, ileri geri konuşanlar varsa sakın onları dinlemeyin.
Yani genel
Onlarla beraber oturmayın. Öyle oturmak zorunda kalıyorsanız olmuyor. Sen bunu tanımıyorsun.
konuyu değiştir.
İsmini söylüyor işte. Bunu tanıyor musun? Evet tanıyorum. Şudur budur vesaire. Şu takımda oynuyor neyse. Diyorum bu kafir haberin var mı? Ee, var tamam. E yavrum şimdi ben sana dua etsem yani. Ya Rabbi şu adamın e, kafir neticede. Yani ya Rabbi bu kardeşim ahirette bundan haşret diye dua etsem sen amin diyebilir misin buna? Yok diyemem. E peki kardeşim yani ahirette haşrolmak istemediğin, duasına amin diyemediğin kişinin ismini niye sırtında taşıyorsun? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, inşallah bundan sonra haftada bir de olsa sayfamızda, kanalımızda İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatından ders yapacağız. Çok önemlidir İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatı, çok kıymetlidir. Abdülhakim Arvasi'ne kısa bir malumat vereyim. İnşallah ondan sonra mektuba geçeyim. Abdülhakim Arvasi Hazretleri, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri Başkale'den, Van Başkale'nin evliyalarından, Van Başkale'den çıkıp İstanbul'da irşadına devam eden ve Ankara'da metfun bulunan o zat buyuruyor ki İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin bu mektubatı hakkında İslam dininde, İslam dininde Kuranıkerim ve hadis-i şeriflerden sonra, Kuranıkerim ve hadis-i şerif kitaplarından sonra en kıymetli kitap İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatıdır buyuruyor. Gerçekten çok doğru yerinde bir söz söylüyor efendim. Kardeşlerim çünkü İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatı, mesela bir hadis kitabında hadisler bulursunuz. Hadislere dair ilimler bulursunuz. Tefsir e, kitabında her ne kadar hadislere dair bilgi bulsanız da genel manada tefsirden bahseder. Fıkıh kitabı hakeza böyledir ama İmam-ı Rabbani Hazretleri tüm İslam'ın ilim dallarının, yani seyr-i sülük yolcu tasavvuf erbabının da ilim dalları da kapsayacak şekilde hepsinden bahsetmiştir. Hem de öyle ince yerlerden, önemli yerlerden, önemli konulardan bahsetmiştir ki insanların kalplerinde, içlerinde depreşen, vesvese olarak bulunan sorulara cevap vermiştir. Fıkıh olsun, akide olsun, tefsir olsun, bunların hepsine, seyr-i sülük yolcularına, tasavvuf erbabına, anlayamadığı, bilemediği konulara efendim geniş geniş açıklamıştır. Herkesin yani her ilim dalıyla uğraşan e, hepsinin kalbine, sadrına şifa olacak derecede bir e, mektupları vardı İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin. Genel manada on ciltlik bir tefsir var. Siz on cildin hepsini efendim okuyacaksınız da o ilme, o ilme, o malumatı elde edeceksiniz. Ama İmam-ı Rabbani Hazretleri öyle bir mektup yolluyor ki bir anda on cildin hepsini karıştırmadan o mektupta o malumatı bulabiliyorsunuz. O bilgiyi bulabiliyorsunuz. Veya akide ile ilgili, yani temel inanç esasları ile ilgili bir bilgi diyelim.
Mesela şu anda toplumun içinde bulunan marazlar, hastalıklar var. İmam-ı Rabbani Hazretleri buna böyle nokta atışıyla cevap veriyor. Nokta atışıyla bu konuyu açıklıyor. İnsan ha ya çok şükür, yani yatıştıran, insanın içini yatıştıran, kalbini yatıştıran, mutmain eden e, böyle insana bilgiler veriyor. O yüzden çok mühimdir, çok önemlidir. E, biz de istedik ki yani kendimiz okuduk, efendim tekrardan başa başlayayım da bir daha okuyayım dedim ama tabii böyle sıradan e, okumayacağız. E, şöyle sıradan okumayacağız. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye mektubu okumayacağız ama baştan başlayıp aradan atlayacaklarımız olacak. Çünkü İmam-ı Rabbani Hazretleri kendi hallerinden bahsediyor baştaki mektuplarda. Bazı yerlerde seyr-i sülük erbabına okunacak mektuplar var. Onları ne ben okuyabilirim? Yani okuruz, mana veririz de ama yani anlatamayız. Ne ben anlatabilirim ne siz anlayabilirsiniz. Yani o mektupları ancak bir şeyh, bir veli anlatır. Böyle sayfaları sıradan sıradan gideceğiz inşallah, okuyacağız. Ee, Bazı kere mektubun tamamını okumayız. Efendim bir bölümünü okuruz. İcabında genel manada mektubun tamamını okumaya çalışacağım. İbarelerle beraber, çünkü hem talebe istifade etsin, ibareyi manasını öğrensin, harekesini öğrensin. Hem de genel manada efendim halka, vatandaşa, Müslüman kardeşlerimize hizmetimiz olsun diye böyle bir şey yapacağız inşallah. Sizlerin takatı yettiğince, yani süre ne kadar dinlenebiliyor yani YouTube'da veya sayfalarda sohbetler, o kadar yani yapmaya çalışacağız. Ama şunu da söyleyeyim kardeşlerim. Bana diyorlar hocam kısa olsun, efendim uzun atmayalım, beş dakikayı geçmesin vesaire. Ama kardeşlerim tamam ben sizi dinliyorum da biraz da siz beni dinleyin. Yani televizyonda haberleri, filmleri, dizileri, maçları izlerken insanlar saatlerini veriyor. Yani burada bir dini bir sohbet olduğu zaman yani kimse filme demiyor ki yani şunu kısa kesin de fazla izlemeyelim demiyor. Kimse maçı doksan dakikadan kırk beş dakikada bitirin de sonucu anlayalım dediği yok. Veya haberlere otururken ya bunun efendim daha kısası özü yok mu diye yok. Sonuna kadar izliyor, ileri almıyor, bit-, izliyor, bitiriyor. Efendime söyleyeyim. Yani orada sıkılmıyor, kısa kes demiyor ama e, nedense, nedeni tabii nefisten kaynaklanıyor, şeytandan kaynaklanıyor da. E, nedense e, sohbete gelince, vaaza gelince, efendim e, dine gelince, İslamiyet'e gelince efendim uzun olmasın, e, geniş olmasın, e, sıkıcı olmasın vesaire deniliyor. Biz e, efendim nefsimize muhalefet edelim. Biz bazen söz uzatsak da siz nefsinize muhalefet edin, e, nefsimize muhalefet edelim, dinlemeye çalışalım. Sohbeti başından sonuna kadar efendim dinlemeye çalışalım, e, anlamaya çalışalım. Daha önemlisi, daha önemlisi amel etmeye çalışalım inşallah kardeşlerim. Biz bu manada sizin isteklerinize cevap vereceğiz ama siz de kendinizi biraz zorlayın. Yani sohbeti başından sonuna kadar Allah'ın izniyle dinleyelim, dinletelim. Ve aynı zamanda birbirimize atalım, paylaşalım. Çünkü öyle manalar gelecek ki yani insanlar hiç bunu duymamış, hiç haberi yok. Veya bir arkadaşınızın kalbi bir marazı var, sorularına cevap ver o mektupta. Siz bunları paylaşırsanız o hastalığına deva, derman olacaksınız. Bu şekilde de siz de bu sohbeti yapmış olacaksınız. Ee, bu manada sohbetleri genel manada da yani paylaşalım, dağıtalım, sonuna kadar dinleyelim. Hep beraber inşallah istifade edelim.
Mektupları atlayacağız. Dediğim gibi e, baştan
Baştan başlayacağız ama Ee, şöyle, bugünkü okuyacağımız mektup yirmi beşinci mektup. Yani çünkü İmam-ı Rabbani Hazretleri evvelki mektupları da kendi hallerinden şeyhine bahsediyor. Onlar bizi efendim ilgilendirmiyor. Buradan başlayacağız. Okuyacağımız mektup iki, dört, beş, altı satır sayılır. Ee, inşallah kısa olsun dedik. Yani bugün bir giriş mahiyetinde. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mektubul hamisi vel işrune, yirmi beşinci mektup. Ursile gönderilmiştir. İlâ Hoca Cihan, Hoca Cihan'a gönderilmiştir. Tabi burada Hoca Cihan'a gönderildi ama bunu dinleyen, okuyan, efendim e, ulaşan, kendisine efendim iletilen her kim varsa e, ya bu mektubu İmam-ı Rabbani Hazretleri Hoca Cihan'a gönderdi ama onun namında, onun namında bana da yolladı diye ders almaya çalışalım. Kendimize hisse çıkarmaya çalışalım. Çünkü ona gönderildi ama şu anda bize de dinletiliyor. Şu anda bize de okutturuluyor. Mutlaka bizlere de hisse vardır kardeşlerim. Herkes kendisine, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin kendisine mektubu yazmış gibi tasavvur etsin. Ee, Hoca Cihan'a yollanmış. Ne hakkında? Fit tahridi teşvik ala mutabaati seyyidil murselin. E, gön, murselin gönderilen demek. Seyyid Efendi. E, gönderilen yani peygamberlerin efendisine mutabaat. Mutabaat anlatacağız kısaca. Ve ve daha ve mutabaat hulefai raşidine ve hulefai raşidine mutabaat aleyhi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine ve aleyhim hulefai raşidin üzerine mines salavati ekmeluha ve minet teslimati etemmuha. Salatü selamların en kamili, selamların da en tamamı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sellemallahu Teala kalbeküm, mektubata başlıyor İmam Rabbani, mektuba başlıyor İmam Rabbani Hazretleri. Sellemallahu Teala kalbeküm. Allah Teala sizin kalbinizi salim kılsın. Ve şerha sudurakum, göğsünüzü şerh etsin, genişletsin. Ve zekke enfuseküm, nefislerinizi temizlesin. Ve alâne cildeküm, derinizi, cilt deriniz demek. Alâne cildeküm, cildinizi yumuşatsın. Yani çok önemli dualar bunlar. Tam hastalıklarımız, rahatsızlıklarımız inşallah amin diyelim. Amin. Ve alâne cildeküm, çünkü yani cildimiz yumuşayacak ki, nefsimiz temizlenecek ki, göğsümüz genişleyecek ki Cenab-ı Hakk'ın ibadetine, itaatine, zikrine efendim kolaylık olsun bize. Çünkü Allah Teala buyuruyor ki: "Thumma telinu culuduhum ve kulubuhum ila zikrillahi." Sonra onların kalpleri, derileri Allah Teala'nın zikrine yumuşuyor. İmam Rabbani Hazretleri'nin böyle yaptığı dualar bile Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden alınmış çok nükteli, nokta atışı olan dualardır. Amin. Küllü zâlike, bunların tamamı, bunların tamamı efendim yani e, cildinizin yumuşaması, nefsinizin temizlenmesi, temizlenmesi, e, göğsünüzün genişlenmesi, Allah-u Teala'nın kalbinizi efendim kendisinin dışındakilerden salim, salim etmesi, temizlemesi, kurtarması. Küllü zâlike, bunların hepsi bel cemi'u kemâlâtir ruhi ve sırri vel hafiyyi vel ahfa. Efendim ruh, sır, hafi ve ahfanın e, kemalatı bu, bu vücutta e, noktalardır, manevi noktalardır. Kardeşler ruh, sır, hafi, ahfa bunlar E, vücuttaki manevi noktalardır. Nasıl ki insanın zahiri efendim azaları, elle, ayakları, bacakları varsa aynen vücudunda e, zahiri güç noktaları vardır. E, ruh, sır, hafi, ahfa. İnsanın e, zahiren mesela kolları güçlü olursa e, daha kuvvetli e, olur ve daha ağır şeyler kaldırabilir. Daha çok şeye gücü yeter. Veya ayakları kuvvetli olursa daha hızlı koşabilir, efendim az yorulur, çabuk yorulmaz vesaire. Yani azasındaki zahiri azaları ne kadar güçlenirse, güç kuvvet kazanırsa bedeni de bu manada güç kuvvet kazanır. Ve aynen bunun gibi de bizim vücudumuzun yani efendim mana aleminde ruh, sır, hafi, ahfa denilen manevi noktalar var. Bunların olgunlaştırılması, güçlendirilmesi, geliştirilmesi efendim bize çok büyük faydaları var. Nasıl? Bunlar güçlenirse, gelişirse, olgunlaşırsa ibadet etmek, taat yapmak, Cenab-ı Hakk'ı zikretmek, namaz kılmak, oruç tutmak efendim bize kolay gelir. Ama bu noktaları, bu manevi alanları geliştirmezsek, nasıl kolu geliştirirsen ağır kaldırırsın, ayağı geliştirirsen daha çok yürürsün, yorulmazsın. Aynen bunun gibi de buraları geliştirirsek zikir etmek, ibadet etmek bize kolay gelir. İşte İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bunların tamamı, bunların tamamının hepsi ruh, sır, hafi, ahfa, efendim göğsün genişlemesi, nefsin temizlemesi vesaire menutun bağlıdır. Bunları güçlendirmek, kuvvetlendirmek, olgunlaştırmak bağlıdır. Neye? Bir mutabaati seyyidil murselin, gönderilenlerin yani peygamberlerin efendisine mutabaatla aleyhi ve ala, ve ala alihi mines salavati efdaluha ve minet teslimati ekmeluha. Salatu selamların e, efendim en faziletlisi ve en ekmeli Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Mutabaat. İmam Rabbani Hazretleri mektubatında çok geçecek bu lafı kardeşler. Mutabaat ne demek? Yani biz kısaca uymak diyoruz. Tabi, uyan. Metbu uyulan demek. Mutabaat uymak. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uymak. Yani ne demek uymak? Ee, yani Türkçeleştirdiğiniz zaman bu uyumak sadece kısır kalıyor. Efendim şöyle diyelim kardeşlerim. Yani aynileşmek. Taklit etmeye çalıştığın, peşinden gitmeye çalıştığın, efendim uymaya çalıştığın kişiyle aynileşmek. Yani aynileşmekten kastımız şu. Sen o kişiyi efendim o kadar taklit ediyorsun, onu o kadar efendim yaptık, yaptıklarını onun tatbik ediyorsun, ona o kadar uyuyorsun ki, ona o kadar benzemeye çalışıyorsun ki ve benziyorsun ki seni dışarıdan e, görmeyen, efendim e, sonradan gören kişi, mesela Ali, Ali Ahmet'e tabi oluyor, uyuyor. Ona mutabaatı var diyelim. Ali'nin Ahmet'e mutabaatı var. Şimdi Ali ve Ahmet'in huylarından bahsediliyor sana. Sen onları görmemişsin. Senin onun güzel faziletlerinden, efendim özelliklerinden bahsediliyor sana. Sen onları görmemişsin. Ama bu ikisinden herhangi birisini gördüğün zaman sende şu his: acaba bu Ali mi, Ahmet mi?
Ahmet mi Ali mi? Hatta tanıyan bile ya bu Ahmet'e ne kadar benziyor veya bu Ali'ye ne kadar benziyor. Yani aynileşmek. Taklit ettiği, uyduğu, efendim arkasından gittiği kişiyi o kadar çok tabi oluyor ki ona, efendim ona o kadar uyuyor ki huyunda, zahiri ve manevi huylarında, ahlakında, oturmasında, kalkmasında, yemesinde, içmesinde efendim yani genel manada her alanda ona o kadar uyuyor ki onu tanıyan da tanımayan da Allah Allah ya bu Ali'nin hareketlerine ne kadar benziyor ya da Ahmet'in hareketlerine birbirini karıştırıyor. Bu o mu? Acaba biri diğerinden fark, ede, fark ettiremiyor yani ayırt edemiyor kardeşlerim. Yani böyle bir mana vermeye çalışalım yani mutabata böyle aynileşmek dersek e, yani aynı anlamaz ama biz uya, uymak diyeceğiz ama ama biraz genişletirsek manayı bu şekilde vereceğiz. Yani yek diğerini ayırt edememe. Birini diğerinden ayırt edememe. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu hastalıklardan, şu sayılan hastalıklardan kurtulmak, efendim e, yani ruh, sır, hafi, ahfanın geliştirmesi menutun bir mutabaati seyyidil mürselin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymaya. Az önce uymanın manasını verdik. Ona uymaya, uyma, uymaya, ona uymaya bağlıdır. Fe öyleyse, öyleyse fe aleyküm bi mutabaati e, sakın kesin kes ayrılın. Fe aleyküm e, yapışın demek yani Arapçada. Sakın bırakmayın, terk etmeyin. Fe aleyküm e, bi mutabaati sakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mutabaattan, ona uymaktan, efendim onu taklit etmekten, ona benzemekten sakın ayrılmayın. Sürekli onu taklit edin. Efendim ve bir de ve bir de ve mutabaat hulefaihi'r raşidin el hadine mehdi el mehdiyine ve hulefai raşidinene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin halifelerine, raşid halifelerine, el hadine efendim hak yolu gösteren yani kendilerine hidayete ermiş, el mehdiyine yani kendisine hak yol gösterilmiş, yani kendisi de hak yolu gösterebilecek kabiliyette Allah tarafından hidayet edilmiş kişiler bunlar. Min ba'di Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra. Yani hayatınızda yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi efendim e, manevi hastalıklardan kurtulmak mı istiyorsunuz? Bir, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağlanacaksınız, ona uyacaksınız, ona tabi olacaksınız. Ondan sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Hulefai Raşidin'e, yani Hulefai Raşidin dedik ama isimlerini vermedik kardeşlerim. Hulefai Raşidin kim? E, maalesef isim vermedik diyorum ama e, çünkü bildiğinizi düşünerek söylüyorum. E, ben bazen böyle sosyal deney niteliğinde gençlerle, delikanlılarla, hatta bazen büyüklerle de bile konuşurken e, farkındalık olsun için, utandırmak için yapmam ben bunu, rezil etmek için yapmam. Farkındalık yani nabzına şerbet, nabzına göre orada şerbet veririz biz. Utandırmak için yapmayız yani. Hulefai Raşidin kim derim. Siz de çocuklarınıza sorun kardeşlerim, evlatlarınıza sorun, kendinize sorun. Hulefai Raşidin kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Raşid halifeleri. Başta Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh, sonra Hazreti Osman radıyallahu anh, sonra Hazreti Ali kerramallahu vecihe. Meşhur Hulefai Raşidin.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört büyük halifesini, yani kainatın efendisi. Niye İmam-ı Rabbani Hazretleri bu nasihati yapıyor? Niye bu nasihati yapıyor ki? Yani çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki aleyküm bi sünneti ve sünnetil hulefâ-i raşidin. Sakın benim sünnetimden ve hulefâ-i raşidimin, yani dört büyük halifemin sünnetinden ayrılmayın. İmam-ı Rabbani Hazretleri oradan hareketle, bu noktadan hareketle sakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim mutabaattan ve hulefâ-i raşidine mutabaattan ayrılmayın. Çünkü efendim e, ibadetlerimizi yapmak, e, manevi hastalıklardan korunmak, manevi hastalıklardan tedavi olmak ancak bu ikisine bağlıdır. Böyle kısaca mana verelim, uzatmayalım. Fe innehum, çünkü e, özelde Hulefâ-i Raşidin, genelde sahabe-i kiramın tamamı nucumul hidayeti, hidayet yıldızlarıdır. Çünkü kainatın efendisi buyuruyor ki ashabiken nucumi bi eyyihi muktedeytum muhtedeytum. Ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız, bak hiçbirini ayırmadı. Hangisine uyarsanız o sizi hidayete, hidayet yoluna, doğru yola götürür, doğru yola ulaştırır. Ashabiken nucumi bi eyyihi muktedeytum muhtedeytum. Hangisine uyarsanız, hangisini taklit ederseniz, hangisinin peşinde giderseniz siz hidayet yolunu bulursunuz, doğru yolu bulursunuz. Efendim, kardeşlerim, yani şunu da söylemiş olayım. Sosyal medyada, e, gayri sosyal medyada, yaşantımızdaki etrafımızda sahabe-i kiramın bir tanesi de hakkında bile. Çünkü bak fe innehum, İmam Rabbani Hazretleri buyurdu. İmam Rabbani aleyküm bi sünneti ve sünneti hulefâ-i raşidin. Burada sahabe, dört büyük halifeyi saydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ama e, diğer hadis-i şerifte, az önce okuduğum hadis-i şerifte de efendim ashabının hangisine uyarsanız onlar gökteki yıldızlar gibidir. Hiçbirini ayırt etmedi. Hiçbirini ayırt etmedi. O yüzden sizin etrafınızda, yakınınızda, sosyal medyada vesaire sahabe-i kiramın hakkında efendim konuşan, ileri geri konuşanlar varsa sakın onları dinlemeyin. Onlarla beraber oturmayın. Öyle oturmak zorunda kalıyorsanız konuyu değiştirin. Bu kadarcık söyleyeyim çünkü İmam-ı Rabbani Hazretleri bunlara geniş geniş ileride değinecek. Ve şumusül vilayeti ve vilayet, velayet, velayet güneşleridir. Femen her kim şerrefe, müşerref olursa, yani müşerref olursa, şerrefe fiildir. Değerini arttırırsa, kıymetini arttırırsa efendim neyle? Bir mutabaatihim. Bunlara mutabaatla, yani sahabe-i kiram, genel manada sahabe-i kiram ve özelde de Hulefâ-i Raşidin dedik. Bunlara, bunlarla efendim bunlara tabi olmak, bunlara taklit etmek efendim le değerini, kıymetini arttırırsa fakat fâze fevzen azîme. Muhakkak ki o kişi çok büyük kurtuluşa ermiştir, kurtulmuştur. Yani kardeşlerim, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Taklit edeceğimiz kişiler e, bunlar. Bunlar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kamil varisleri. E, yani el ulema varathetül enbiya. Alimler peygamberlerin varisleridir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem zahiri hem manevi anlamda e, varis olan alimler. Bizim taklit edeceğimiz bunlardır. Maalesef şimdi gençlerimiz, kızlarımız, erkeklerimiz taklit manasında kendilerine çok kötü, yarın ahirette çok pişman olacaklar rol modeller seçiyorlar. E, evlatlarımız efendim, bazen ben genci tutuyorum, e, maç ediyorlar.
Üstünde de futbol işte forması var. Arkasında da bir gavurun ismi var. Bu formanın arkasında da bir gavurun ismi var. Oğlum diyorum sen bunu tanımıyorsun. İsmini söylüyor işte. Bunu tanıyor musun? Evet tanıyorum. Şudur budur vesaire. Şu takımda oynuyor neyse. Diyorum bu kafir haberin var mı? Ee, var tamam. E yavrum şimdi ben sana dua etsem yani. Ya Rabbi şu adamın e, kafir neticede. Yani ya Rabbi bu kardeşim ahirette bundan haşret diye dua etsem sen amin diyebilir misin buna? Yok diyemem. E peki kardeşim yani ahirette haşrolmak istemediğin, duasına amin diyemediğin kişinin ismini niye sırtında taşıyorsun? Efendim niye şapkana yazıyorsun? Ya şapkana yazma, alnına yazmak gibi ya. Niye göğsüne asıyorsun? Önüne yazıyor ya. Yarın ahirette kardeşlerim yani bu sırtımıza, önümüze, başımıza, efendim sosyal medyalarda, mecralarda paylaştığımız, durumlarımıza koyduğumuz, efendim resimlerini paylaştığımız ahirette başımıza bela olacak. Onlardan fersah fersah kaçmaya çalışacağız. Ya Rabbi ben bunlara niye arkasından gittim, bunları nasıl paylaştım, ben çok pişmanım diye yarın pişmanlık arz edeceğiz ama işten geçmiş olacak kardeşlerim. O yüzden, o yüzden bu mana yani bu konu biraz geniş olsa da sadece bu kadarcık söyleyeyim. O yüzden şimdiden taklit ettiğimiz, ismini efendim sırtına astığımız, alnımıza yazdığımız, göğsümüze yazdığımız, efendim e, sosyal medyalarda, mecralarda paylaştığımız, durumlarımıza koyduğumuz, efendim profil yaptığımız vesaire kişilere dikkat edelim. Ya ille kafir olması gerek yok. İlle kafir olması gerek yok. Maalesef yani adı Ayşe, Fatma, Mehmet, Ahmet ama maalesef yaptığı işin, faaliyetin efendim İslam'la hiç uzaktan yakından alakası yok. Yarın sen onunla da haşrolmak istemezsin. Onun yaptığı fiillerden efendim o ahirette kendisi fersah fersah kaçacak. Sen de fersah fersah kaçacaksın. Yani illa adı Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma oldu diye efendim Müslüman diye yazılır mı? Yazılmaz. Taklit edilir mi? Edilmez. Arkasından gidilir mi? Gidilmez. Kimin arkasından gidilir? İşte söylendi. Kime tabi olunur? İşte söyledir İmam-ı Rabbani Hazretleri. Cenab-ı Hak ve Teala Hazretleri bizleri bunla, bu zatlardan ayırmasın, bunlara taklit etmekten ayırmasın, bunlara tabi olmaktan bizleri de neslimizde ayırmasın. Amin. Devam ediyoruz. Fakat fâze fevzen azîme. Burayı okuduk. Ve men cubile ve men her kim cubile karakter edinirse ala muhalefetihim işte Hulefai Raşidine ve sahabe-i kirama muhalefeti kendisine karakter edinirse, onların hakkında ileri geri konuşursa, onların hakkında aleyhlerinde atar tutarsa efendim söyleyeyim. Şu anda piyasada çok var. Yeri gelince geniş geniş değineceğiz. Uzamasın diye burada bitiriyoruz. Fakat dalle dalalen ba'ide. Bu kişi o kadar büyük bir delalede, o kadar uzak, uzak bir delalete sapmıştır ki İslam yolu, İslam caddesinden o kadar uzaklaşmıştır ki efendim oralara dönmesi, İslam'ın caddesine, geniş caddesine dönmesi çok zorlaşmıştır. Çünkü fakat dalle dalalen ba'ide, uzak bir sapıklıkla sapıtmıştır.
El bakiyetu minel maksudi izharul izdirari ve diqul maişeti. İmam Rabbani Hazretleri, burayı okumayayım. Ee, İmam Rabbani Hazretleri bu aşağıda da e, kardeşlerim e, iki tane e, Eşşeyh Sultan'ın e, evlatları var. Onlara yardım edilmesini, onlara efendim destek olunmasını e, rica ediyor mektubu gönderdiği kişiden ve birçok mektubunda da böyle ricaları var. Bu da üstün ahlakıdır İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin kardeşlerim. E, çünkü e, yani bir fakiri, bir garibi, bir gurabayı, ilim, erbabı ilmi, efendim din yolunda çalışan bir mücahidi, e, hiçbir zaman İmam-ı Rabbani Hazretleri başka yerlerde de olacak bunlar gelecek. Sa- sahipsiz bırakmıyor. Kendisinin efendim haberi olduysa, kendisine efendim müracaat edildiyse e, ya kendisi yardım ediyor edebiliyorsa ya da bir edebilene yönlendiriyor. Bu çok büyük üstün bir ahlaktır. E, günümüzde talebeler bunlara çok muhtaçtır. Medrese, ilim talebeleri çok muhtaçtır. Kendileri çok takva olduğundan efendim isteyemediklerinden, efendim e, iffetli, aziz olduklarından kendi meramlarını anlatamıyorlar, söyleyemiyorlar. E, ama maalesef yani zengin kardeşlerimiz de hiç onların taraflarına bakmıyor. Bakanlar var. Allah onlardan razı olsun. Sahip çıkanlar var. Allah Teala onlardan razı olsun. En azından sahip çıkmaya çalışalım. Böyle bir isim, böyle bir zat geldi mi? Efendim duyduğumuz zaman yani eve gelen misafire sen aç mısın diye sorulur mu? Sorulmaz. Eve gelen misafir aç mısın? Önüne direkt yemek getirir değil mi? Gücümüz nispetince efendim bu ilim yolunda fakirlere, fukaralara, e, erbabı ilme, e, alimlere, illa, illa e, hoca oldu, efendim zengin oldu değil. Mutlaka e, çevrenizde de böyle e, ilim yolunda olan hoca kardeşlerimiz de vardır. E, bunlar sizden istemeden isteyemezler, söyleyemezler zaten. E, kendini sahip çıkmaya çalışın. Bu çok üstün bir ahlaktır. Kendini sahip çıkamıyorsanız İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi. Destek olamıyorsanız, yardım olamıyorsanız bir yardım olan, olabilecek kişiye yönlendirin. Ya da kendiniz gidip isteyin, yardım isteyin kardeşlerim. Cenab-ı Hak ve Teala Hazretleri bugünlük bu kadar yeter inşallah. E, bitirelim. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri e, duyurttu, dinletti. Gereğince bizlere de, e, neslimize de şu ibarelerle, şu nasihatlerle amel etmeyi, ihlas ile amel etmeyi ve bir sonraki derslere de efendim yapmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Dediğim gibi kardeşlerim, belki siz okuyamazsınız, anlatamazsınız ama bu dersleri, bu sohbetleri muhakkak başından sonuna kadar dinleyelim ve arkadaşlarımıza paylaşalım. Bunların daha fazla insana nasıl neşrediliyorsa, nasıl yayılıyorsa onların vesilelerini yapalım. Yani altlarını beğenmek gerekiyorsa beğenelim, yorum yapılması gerekiyorsa yapalım ki ki daha çok insana ulaşsın. Daha çok insana ulaşsın kardeşlerim. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bunlara da ihlas üzere yapmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.